Arkadaşlar selamünaleyküm, İstanbul MOTOKİNG kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi P C X yüz yirmi beşimiz var, on dokuz kasa. Sorunu ne? Sorun viteste takılı kalmış. Şimdi varyatörü açtım da varyatör, ön varyatörü açtık. Yani motoru çalıştıramıyorduk. Motor duruyor. Kontağı açtık. Motoru elle sürdüğün zaman hiç marşa basmadan çalışıyor. Yani debriyajı bitmiş veya debriyaj teli kopmuş vitesli bir motor gibi düşün. Viteste takılı kalmış. Gör şurayı. Bak kasnak direkt direkt yani kayışı çeviriyor, tutuyor yani. Şimdi şunu sökeceğiz, bu fırlayabilir. Orayı görelim. Harun abi gör orayı bak şimdi. on dokuzumuz takılı mı? Sağıma gel abi. Dikkat et abi. İyi. Korktuğum olmadı. Ama sıkışmış buralarda bir film var. Bekle abi. Bekle. Çık lan. Tabla varyatörden kopmuş. Gördün mü? Bir kere böyle olmuştu. O zaman da yeni kalfayım. Abi söktüm, pırırt etti buradan. Bir fırladı göğsüme böyle. Ah ettim, nefessiz kaldım yani. Şimdi görünce aklıma geldi. Bunu buraya kaynatmışlar somun yalama olduğu için. Oo, fena yapmış. Ta buradan koparmış bak. Tablayı da buraya kaynatmış. Bunu yeniden dizeceğiz. Yeni parçalarımız geldi. Komple arka varyatörümüz. Parça olarak geldi arkadaşlar. Hepsi. Hepsi burada. Hepsi tek tek. Honda'da her şey tek tek. Civatasına kadar, lastiğine kadar, çanına kadar, yayına kadar. Sekmana bak. Minnacık bir sekman, poşete bak. Poşet sekmandan daha pahalı bence. Balatalarımız, kovanımız. Ee, var da var. Dizeceğiz. Durum bu arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.